Pamuk tarlalarına o kadar çok kimyasal atıyorlar ki asla pamuk yağı kullanmayın. O kadar çok kimyasal atıyorlar ki. En az yedi sekiz defa pamuk tarlalarına çok ağır kimyasallar serpiyorlar. Zehirliyorlar yani. Ben o kadar zehiri gördüm ki pamuk, <clears throat> gömlek ve iç çamaşırı bile giymemek, giymeyi bile düşünmüyorum. Alternatif arıyorum. Organik pamuk bulabilirsem, pamuktan yapılan gömlek, iç çamaşırı bulabilirsem alacağım. Bundan sonra dikkat edeceğim. Organik, sertifikalı pamuk ipliği olursa kullanacağım. Ben dikkat edeceğim. Çünkü o kadar kimyasal ilaç kullanıyor ki hep zehir. Hep zehir. Kısırlığa bile sebep olur. Bütün organları bu tekstil, iplik, ipliğe geçen kimyasal üstümüze giyiyoruz, bize geçiyor, insana geçiyor. İnsandan sinir sistemine, beyne geçiyor. Ha bir de yağını yersen pamuk yağını, o zaten zift gibi zehir yani. Bazı firmalar var, ismini vermeyeceğim. Onlar biliyor kendilerini. Margarin yağı, bitkisel yağ diye pamuk yağıyla diğer bitkisel yağları karıştırıp işin üçkağıtçılığını yapıyorlar. Onu da yapanlar büyük holdingler yapıyor. Onlar kendilerini bilir. Şimdi isim vereceğim, mahkemelik olacağız. Topluyorlar vatandaştan pamuk yağını, ayçiçek yağı, soya yağı, kanola yağı, zeytinyağı ile pamuk yağını karıştırıyorlar. Üç kuruşluk ve tehlikeli olan, tehlikeli yağla ve ucuza yağ satıyorlar. Milleti zehirliyorlar. Bir de durmadan televizyonda da reklam yapıyorlar. Bizim yağımız şöyle, bizim yağımız böyle. Bu millet sahipsiz mi? Vallahi aklım fikrim ermedi bu işe. Hayırlısı Allah'tan.